İreyiz. Vuritti. Reklam mı aldın Vuritti'den? Ding ding ding.
Hele hele. Selamün aleyküm.
Bağırma lan milletin içinde.
Üstünüzde kot pantolon mu var?
Bak amına koyayım, attırmışlar gibi.
Pantolonu aldım, yukarıya çektim. Giyecek başka hiçbir şeyim yoktu.
Niye oğlum, atayım üç beş lira.
Atsana.
Vallahi billahi bu. Oğlum harbi garibanlık diz boyu ya. Ne iş yapıyorsunuz?
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Öndekine sor.
Ben Ayak parmağı yalayıcısıyım.
Öndekine sor.
Baş parmak mı?
Serçe.
Orta parmak daha güzel.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
<laughs> Kendine gel lan.
Ama parmak dedim, Zaafıma dokundun.
Eski herhalde.
Ayak parmağından bahsediyorum.
Tamam zaafım. <gasps> Ay Kadir, yerim seni Kadir.
Ne diyor?
Lavuğa bak ya.
Gece yatarken ne giyiyorsun?
Tişört pantolon giyerim.
Gece de mi pantolon giyiyorsun?
Hı hı.
Tişört pantolon.
Vallahi billahi bak, eğitim eğitim eğitim. Başka hiçbir şey değil.
Kalbim senin aşkının ateşiyle yanıp tutuşuyor.
Hayır, sana hayatımın aşkı diyeceğim.
Ne diyor? Ne?
Bize gülüyor sandık, bu hep herkese böyle. Hayatımın aşkı demiştin lan sen bana.
Yenge.
Nisa çok kafa ya. Çok kafa. Biz buradan devam ya.
Biz buradan devam ya.
Ya çok tatlı olmuşsun oğlum sen. Bak senin bir yanağından ben, bir yanağından kızım öper.
Beni beni boğazlar mısın şu an?
Bu söz üzgün. Hüsam yeni avlar peşinde.
Ben bu kadar ilgiye alışık değilim. Biriniz tatlı diyor, biriniz hayatımla ben.
Birinizi içeri alırım.
Arkadaşlar karşı tarafa atar mısın?
Birinizi içeri alırım.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Hüsami. Boyum
bir on. Samsun iki yüz on altı ve parlamenti severim.
Samsun iki yüz on altı.
Çok iyi.
Bence de gayet iyi.
Merhabalar. Şal.
Merhaba, ne oldu?
Amacım rahatsız etmek değil, yanlış anlama.
Hanımefendi farkındaysanız burada üç nokta bir K izlenen yayıncı benim.
Ne yapayım kardeşim seni izleyen kişiye?
Bu ne oğlum?
Ne yapayım? ne yapayım?
Oğlum bak Bir anda bir şeyler fırlamasın ha. Şşş. Rüya.
Ne?
Osuruklu popo.
Seni o ağzını yırtarım.
Konya Doğanlar çocuğu.
Ne dedim oğlum? Ne, sen...
Şerefsiz ya.
O- Oğlum bak. Ya cenabet oldum. Ne oğlum, neyi kızıyorsun lan?
Düzgün konuş benimle.
Düzgün kızlarla konuşmuyorum. Kaşarlarla işim var.
Ne yapıyor lan bu?
Bir işler dönüyordu beyler, siz fark ettiniz mi? Nazı yok.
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 Ne yapıyorsun?
Birisi mi var? Birisi mi var?
Ne?
Arkada birisi var. Birisi mi var?
Kardeşim ya, ne olacak, bir şey olmaz.
Şimdi ne yapacak erkek Ne diyor?
Utanma utanma, gel.
Defol. Ya.
Çıktı mı?
Yok, çıkmadı.
Çıkar şimdi.
Ne bileyim, senin chatinden biri atıyor.
Çocuk hala orada mı?
Burada.
Çık dışarı.
Özel bir konuşma yapıyoruz ya, ondan ötürü.
Diyordun. Ben ciddiydim, aşkımız yalan mıydı?
Aha, Nisa ile Buse geldi.
Merhabalar.
Ben emin olamıyordum.
Bu alttaki de şey değil mi lan?
Hoş geldiniz. Hoş
İlişki koçu mu neydi?
Ee, bir dört kişilik ben
olacak bu.
Sakin olun! Bir kişi konuşsun lan!
Dört kişilik ben yapamam dedi.
Ben toplu sekse karşıyım.
Aha.
Şey,
Abla hoş geldin.
Bana kimliğini konuşma kızım. Ben buranın starıyım.
Ablaya saygısızlık yapma.
Abla bizim Allah'tan başkasından korkumuz yok.
Ya siktir git dedim. Ya usta bunlar ne diyor ya?
Ne bileyim abla, ben de nereye düştüm hiçbir fikrim yok ya.
Ne diyor ya?
Arkadaşlar.
Derya ablayı dinleyin lan! Buranın starı bu kadın.
Sen şu an neredesin?
Çorum'dayım.
Tamam. Şey ne yapıyor? Eylem ne
Aha, bu adam gene almış bu.
Ne yapıyor? Eylem ne yapıyor? Anım ne yapıyor?
iki bin on altı beri, iki bin on altı yılından beri TikTok'tayım diyor. Sorsana Temmuz ayından başlamış. Reis şüphelendi mi?
Gözde Hanım, siz kaç senesinden beri TikTok'tayım demiştiniz?
Zaten beraber. iki bin on altı.
Ne yapıyorsun sen?
Selman abi ne yapıyorsun?
Diyor kadın, görmüyor musun? iki bin on altıda ne oldu Selman Can? Senin haberin var mı?
Lan yoksa?
on beş Temmuz.
Lan!
Ha on beş Temmuz. Sen ne kadar yakışıklısın.
Bu çocuğun beyni yok yani. Vallahi beyni yok.
Çok aklında kalmışım senin bu arada.
Yo.
Yeah.
Yayının başında
Sen bana elli bin kere TikTok'tan mesaj atmışsın. Bir de bir şeyler silmişsin, sonra bir daha atmışsın falan.
Hayır, sen karıştırıyorsun başka flörtlerini. ben sana bir tane mesaj attım.
Mesaj açmam.
Dedim ki E S C'leri takip etme.
Oğlum takip ettiklerim komple gelecek evine indirecek sen ha.
Ona göre yani.
Reis hayırlı işler.
Namusuma orijin kızsın ha.
Çağırayım mı lan?
Çağır lan, hepsini alt ederim ha. Ne olacak senin takip ettiklerinden be?
Dur bir de-
En iyisi benim için de.
Ne diyorsun ya? Aa, Buse ile Nisa'yı alayım.
Lolita Fans.
Yemin ederim var ya, ekran kalitem düşüyor. Yürü git, manyak mısın nesin ya? Savaşmayın.
Savaşmayın sikişin.
Niye?
Selam.
Aleykümselam.
Aha, geldim.
Benim adam ne haber? Burnu yaptırmışsın, açılmış şeyler.
T mi dedi?
He, burnumu yaptım.
Aa, Dalgayı küçültecektin.
Burnumu yaptın.
Öyle bir muhabbet vardı.
Ay yok ya, memnunum. Ben yedi tane ameliyatım var. Ben beş ayda yedi ameliyat yaptırmışım.
Oğlum ödeme neyle oluyor?
Ödeme yok.
Oğlum burun estetik için sana basıyor mu?
Pan mı? Tel miydi, neydi?
Hayır be, saçmalama.
Kadıköy'de akşam barlara inip patlattırıyor muydun lan?
İlk bir ay yaptım. İlk bir ay öyle
Pompa işi döndürüyordun da.
Yok.
<laughs> Yalnız. İlk bir ay yaptım diyor.
Şimdi Onurcan, bu dişilerden bana ayarlayabileceğin çabuk birisi var mı? Yayını çek böyle.
Selam Muhammed'im.
Merhaba.
Mami.
Muhammed değil, Mami da canım, Mami.
Mami aşkım.
Mami hoş
Bu ne amına?
Tanısın. Mami, Hüso, Hüso, Mami.
Merhaba Hüseyin Bey.
Merhaba Mami. Mükremin'le tanışıklığınız var mı Mami Bey?
Yok yok, öyle tanıştığımız yok.
Teşekkür ederim. Üç katı.
Yani biraz tanışıklığınız var gibi.
Ne alaka?
Oğlum bunlar neyin kafasını yaşıyor?
Sen kimdin?
Ay Kadir, yerim seni Kadir.
He, he, tamam tamam hatırladım şimdi.
Tabii bayılıyorsun bana. İçten içe sevgi, hasret.
Sapıktın sen.
Ahıra ayağından zincirle bağlı.
<laughs> Ahıra ayağından zincire bağlı.
Sapık Paçalarından. Ne konuşuyorsun yani?
Paçalarımı nerede gördün?
Bana laf söylerken bir kendine...
Lan bir ses lan!
Kes lan! Susmam lan!
Osuruk!
Sensin! Bak osuruk.
Ke kes lan sesini! Lan kes kendini sen buraya!
Kağıdı eline alan konuşuyor.
Vallahi billahi
Sleep mode activated.
Sesini kapatacak dayı.
Ben oda yarışmasına katıldığım için
Hangi program ya?
Ivana Sert, Hakan Akkaya.
Ivana Sert miydi?
Ivana Dert hocam.
Yoksa Ivana Yumuşak mıydınız? Sizi harbi ne o piton yalanı gibi bir şey? Kamuflaj mı yoksa o? Bir moda
Niye?
Lan! Ne yapıyorsun oğlum?
Bana para ver. Yallah yine yallah dersin. Reis merdiven iniyor.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Bayağı kazandın ya.
Nereye nereye? Lan!
Ama dedi sen bütün iyi özelliklerini çok kötü yerlerde kullanıyorsun dedi.
Lan.
Eskiden eskort yoktu Uğur.
Deme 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 deme.
Hangini demeyeyim ya?
Lama yiyeceğim.
Porno, seks, sikiş, seks, seks, otuz bir çekmek.
Kuba, Jamaika, bonsai, anan lezbiyen, baban safay. Ortada bir çocuk adı isyankar, bacını sikerken patla.